Değerli e, flash haber nokta com izleyenleri, bugün Sinop ilinde Sinop turizmini ele almak için turizmin en önemli noktasında olan Sinop İl Turizm Müdürümüzle birlikteyiz şu anda.
Kuzey Anadolu Kalkınma Ajansı'nın koordinesinde T R seksen iki bölgesi Kastamonu, Çankırı, Sinop'la ilgili bütüncül bir yaklaşımla, bir anlayışla Turizm Master Planı çalışmaları bir yıldır alt komisyon çalışmalarıyla birlikte sivil toplum kuruluşlarının görüşleri alınarak, kamu kurum kuruluşlarının görüşleri alınarak oluşturuldu ve nihayete erdirildi. Nihai noktada on Temmuz'da Kastamonu'da Turizm Master Planı kamuoyuna tanıtıldı. on yedi Temmuz'da Sinop'umuzda Sinop özelinde, Sinop başlığı adı altında detaylı olarak Turizm Master Planımız tanıtılacak. Burada bölgeyi bütüncül olarak gören bir anlayışla bir, bir tematik turlar, yine turizm altyapısına yönelik projeler var ve Turizm Master Planı bizim yol haritamızı belirliyor. Nerede olduğumuzu görüyoruz, nereye gitmemiz gerektiğini görüyoruz, nereye, ne şekilde hangi yoldan gitmemiz gerektiğini görüyoruz. Bu çok önemli. Sayın Bakan Yardımcımız Nadir Alparslan lansman toplantısına katıldı. E, Turizm Master Planı en başta bize bir yol haritası sunuyor. Ne yapmamız gerektiğini ortaya koyuyor ve bu çalışma ortaya konurken bütün paydaşların, bütün turizm sektörünün görüşleri alınarak ortak akılla, istişareyle ortaya konuldu. Bu manada da önemli. Dolayısıyla yol haritamız belirlendiği zaman o yol haritası üzerinde kamuoyuna da e, tanıtım yapılacak. E, neler yapmamız gerektiği, diğer kurumların neler yapması gerektiği, birlikte e, yapılacak işleri göreceğiz. Dolayısıyla e, hedefe adım adım planlı, stratejik bir şekilde yürüyebileceğiz. Bu manada Turizm Master Planı da Sinop'umuza hayırlı olsun.